Sevgili, sevgili konuklar, yine sektörümüzün duayen isimlerinden ve aynı zamanda ihracat şampiyonu Sayın İlhan Sarı'yı düşüncelerini paylaşmak üzere, konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Değerli başkanlar, değerli tetsiad üyeleri, kıymetli sektör temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Böylesi değerli bir sektörel buluşmada sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Öncelikle bu anlamlı davet için kıymetli dostum, aynı zamanda tetsiad Başkan Adayı Sayın Ufuk Ocak'ın yürekten teşekkür ediyorum. Ev tekstil sektörünün birlik ve beraberlik içerisinde daha ileriye taşıması için gösterdiği vizyoner yaklaşımını gönülden destekliyorum.
Bugün burada sadece bir akşam yemeği için değil, sektörümüzün geleceğini birlikte konuşarak şekillendirmek ve daha sağlam temeller üzerine inşa etmek için toplandık. Dünyada ticaret dengeleri hızla değişirken Türkiye'nin tekstil gücü ve tasarım vizyonu daha da önem kazanıyor. Yakın coğrafyalara yönelen tedarik zincirleri, kaliteli ve hızlı üretim kabiliyeti olan ülkeleri ön plana çıkartıyor. İşte biz bu noktada bir adım daha önde olmalıyız. Değerli katılımcılar, sektörümüzde güçlü bir değişim ve dönüşüm zamanı. Ve bu değişimin adı birlik. TETSİAD gibi çatı kuruluşlarımızın gücünü daha da etkin kullanmak, sadece iç pazarda değil, uluslararası rekabette de önümüzü açacaktır. Bu nedenle Sayın Ufuk Ocak'ın Birlik Platformu yaklaşımını önemsiyor ve destekliyorum. Ve ben de sizler gibi bu yolculuğun bir parçası olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hep birlikte daha güçlü, daha kapsayıcı, daha sürdürülebilir bir sektörü inşa etmek dileğiyle. Katılımınız ve katkınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, başarılarla dolu bir gelecek dilerim. Sağ olun, var olun.
Sayın İlhan Sarı'ya da teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, programımızın sonunda bu güzel buluşmayı ölümsüzleştirmek için toplu fotoğraf çekimimiz olacak. Bizleri destekleriyle onurlandıran değerli başkanlarımız ve siz değerli sektör temsilcilerimizi fotoğraf çekimi için sahneye davet ediyoruz efendim. Evet, değerli başkanlarımız ve tüm sektör temsilcilerimizi bu anlamlı günü ölümsüzleştirmek adına sahneye davet ediyoruz efendim.
Bu akşam burada birlikteliğimizin gücünü bir kez daha hissetmek ve sektörümüze değer katmak amacıyla bir araya geldik ve katılımlarınız, gösterdiğiniz ilgi ve destek ülkemiz ev tekstil sektörünün yarınlarına olan inancını daha da güçlendirmiş oldu.
Sen çekiyor mu senin oğlan şimdi? Çekiyor, çekiyor. Abi herkes çeksin, fark etmez. Kim, kim nerede istiyorsa çeksin ya. Arkada kamera var, kamera. Arka, arka, arka. Acele etme. Çekiyoruz. Hazırız efendim. Çek Emre. Emre çekebilirsin. Bakıyoruz, buradayız. Çok affedersiniz.